Dünyayı verelim çocuklara hiç değilse bir günlüğüne. Allı pullu bir balon gibi verelim oynasınlar. Oynasınlar türküler söyleyerek yıldızların altında. Dünyayı çocuklara verelim. Kocaman bir elma gibi verelim. Sıcacık bir ekmek somonu gibi. Hiç değilse günlüğüne doysunlar. Dünyayı çocuklara verelim. Bir günde olsa öğrensin dünya arkadaşlığı. Çocuklar dünyayı alacak elimizden, ölümsüz ağaçlar dikecekler. Anne Terliği adlı skeci izleyeceğiz. Haydi biraz da gülelim.
Kuzey, bırak şu tableti elinden.
Ne yapayım, yapacak bir şey yok.
Oyuncaklarınla oyna.
Oyuncaklarla oynamayı istemiyorum.
Ders çalış.
Bugün hafta sonu.
Olsun, çalış. Geri zekalı olacaksın bu tablet yüzünden.
Dışarı çıkıp arkadaşlarla oynayayım o zaman.
Dışarıya çıkıp arkadaşlarınla oynaman için henüz yaşın küçük.
O zaman beraber çıkalım, parka falan gideriz.
Bu havada gidilmez.
Ne var havada?
Yağmurlarda gidilmez.
Yağmur falan yok ki.
Aslında hiç gidilmez. Gidilmez.
2 dakikada Manuş Baba'ya bağladın ya. Hadi birlikte bir şeyler yapalım.
Bakarız.
Ben ödev yaparken yardım et o zaman.
Bakarız.
Baba.
Bakarız.
Sen bilgisayarın karşısında sabahtan beri ne yapıyorsun?
Çalışıyorum.
PUBG mi oynuyorsun? Ben de oynayayım biraz.
Bir rahat bırak ya.
Anne, babam tablet oynamama izin vermiyor. Ne oldu anne? Anne benim karnım aç. Anne ben ders çalışacağım. Abla, ne yapıyorsun?
Çay demliyorum.
Bir şeyler ters değil mi? Peki o yaptığın ne?
Yumurta pişiriyorum.
Yumurtanın öyle pişirildiğine emin misin? Bence sen başka bir şey yap. Makarna yap sen, makarna.
Makarna yapıyorum.
Sen bir şey yapma, ben peynir ekmek yerim. Abla, yine ne yapıyorsun?
Müzik dinliyorum.
Duyuyor musun bari?
Dinlemek için illaki duymak gerekmiyor.
Ya Allah. Abla ne yapıyorsun?
Cam siliyorum.
Ondan cam silinir mi?
Bunun adı cam sil değil mi? Bilmediğin işlere karışma.
Ayrıca o elindeki ele değil ayağa deniliyor.
Yürü git. Gelmiş bir de bana ilkokul seviyesinde akıl veriyor.
Sen benim üniversite seviyeme ulaşamazsın. Loser.
Ne?
Loser.
Loser denen Loser değil o, lost.
Gevşek.
Senin gibi ergenlerin klasik kelimesi. Sağdan soldan duydun. Google'a yazdın. Yarım aklına böyle değil, böyle yazdın. Yani kullanım amacıyla doğru bir adı. Anne, meyve suyunu yere döktü.
Sarı bezi getir, sarı bezi.
Ne? Anne, torba döküldü.
Sarı bezi getir, sarı bezi.
Anne!
Ne oldu oğlum?
Üstüm başım çamur oldu.
Sarı bezi alıp geliyorum.
Anne, banyo yaptım ama sular kesik.
Git sarı bezi getir.
Anne!
Ne oldu oğlum?
Eve su bastı.
Sarı bezi getir, sarı bezi.
Sarı sarı kimin yarı, en güzeli benim sarı. Sarı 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 çiçek, herkes yalan Sensin gerçek.